Herkese merhabalar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İzleyicilerimizin çoğu kanalı takip etmeden izliyor. Siz de kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Spor çantaları geliyor. Renkleri mevcut 279 lira. Cep seccadeleri geliyor 79 liraya. Örgü desen kadın çift bantlı terlikleri geliyor 129 lira. Kalın tabanlı örgü desen sandaletler geliyor 179 lira. İnce taban tek bantlı terlikler geliyor 109 liraya. Sargılı eva sandaletler geliyor erkekler için 189 liraya. Sargılı eva sandaletler geliyor kadınlar için 189 liraya. Kalın taban aksesuarlı terlikler geliyor 189 liraya. Kalın taban erkek terlikleri geliyor 139 liraya. Düğmeli pijama takımları kaşkollu takım 329 lira. Pijama takımları geliyor erkek 349 liraya. Pambes pantolonlar geliyor 249 liraya. Pambes pantolon kadınlar için 249 lira. Pambes pantolon erkekler için 279 lira. Pambes pantolon kadınlar için 279 lira. ABS valiz geliyor çocuklar için 999 lira. ABS valiz büyük boy 949 lira, renkleri mevcut. ABS valiz orta boy 849 lira. ABS valiz küçük boy 749 lira. Sevimli peluş oyuncaklar geliyor 299 lira. Metal araçlar 199 lira. Oyuncak el konsolu 169 lira. Kıyafet giydirme oyunu manyetik Barbie 119 lira. Konuşan Defne bebek 60 santim 469 lira. Oyuncak deniz kızı 159 lira. Ana albümü 199 lira. Oyuncak meyve kesme 119 lira. Parmak kaykay ve ayakkabı seti 129 lira. Oto çekici araba 219 lira. Sök tak kamyon 129 lira. Oyuncak araba 34 lira 50 kuruş. Oyuncak çekçek tatlı ve tamir seti 179 lira. Oyuncak blok küp kat 239 lira. Hikaye kitapları geliyor 49 liraya. Boyama kitapları 19 lira 50 kuruş. 7 kanat rüzgar gülü 69 lira. Bez çantalar geliyor 149 lira.
Ahşap çocuk yatağı geliyor 999 lira. Dijital panda çizim tableti geliyor 199 liraya. Çift cidarlı sevimli bardak çeşitleri 129 lira. Renkli cam şişe su şişeleri geliyor 149 liraya. Cam kupalar geliyor altılı 109 lira. Bambu sunum ürünleri geliyor 169 liraya. Çay tabakları altılı 199 lira. Büyük salata tabağı 31 santim 119 lira. Sütlük geliyor 14 santim 179 lira. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup takip etmeyi unutmayın.